Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün beş bin altı yüz seksen iki sayılı Pasaport Kanunu yurt dışı öğretmenlik sınavlarında çıkmış soruların çözümünü yapacağız. Ee, son üç yılda sorular sorulmaya başlandı. Bununla ilgili soru çözümü yapacağız. Ardından da e, yirmi tane farklı soru çözümü yapacağız arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarım bütün bu dosyalara açıklamalar kısmından ulaşabilirler. Kendileri de çözmek isterlerse çözerler. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Birinci sorudan başlıyorum. beş bin altı yüz seksen iki sayılı Pasaport Kanunu'na göre gemi adamları ve uçak mürettebatına verilecek belgelerin şekil ve muhtevası aşağıdaki bakanlıklardan hangilerince müştereken tespit edilir? Birinci soruda Sağlık Dışişleri Ulaştırma Bakanlığı, Altyapı Bakanlığı, İçişleri Dışişleri Ulaştırma Altyapı Bakanlığı, Ticaret Dışişleri Ulaştırma Altyapı Bakanlığı, Hazine ve Maliye Dışişleri Ulaştırma Altyapı Bakanlığı. Doğru cevabımız ne olacak? İçişleri, Dışişleri ve Ulaştırma Altyapı Bakanlığı olacak bu soruda. beş bin altı yüz seksen iki sayılı Pasaport Kanunu'na göre askerlik hizmetini yapmak üzere memlekete celp edilenlerle yabancı memleketlerde yoksul kalmış oldukları sabit olan Türk vatandaşlarının pasaportları Türkiye dönüşlerini teminen kaç ay süreyle uzatılır? bir, iki, üç, dört. Cevabımız ne olacak? bir olacak bu soruda. beş bin altı yüz seksen iki sayılı Pasaport Kanunu'na göre umuma mahsus pasaportlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Pasaport sahibi talep ettiği takdirde reşit olmayan kız ve erkek çocukları pasaportun refakathanesine kaydolunur. Umuma mahsus münferit pasaportlar kanunda yazılı istisnalar saklı kalmak ve altı aydan az olmamak kaydıyla İçişleri Bakanlığı'nca belirlenecek sürelerde geçerli olmak üzere düzenlenir. C şıkkı askerlik hizmetini yapmak üzere memlekete celp edilenlerle memleket, yabancı memleketlerde yoksul kalmış oldukları sabit olan Türk vatandaşlarının pasaportları Türkiye'ye dönüşlerini teminen altı ay süreyle uzatılır. D. Türk vatandaşlarının umuma mahsus münferit ve umuma mahsus müşterek pasaportları yurt içinde İçişleri Bakanlığı'nca veya İçişleri Bakanlığı vereceği yetkiye göre valiliklerce yabancı memleketlerde Türkiye Cumhuriyeti Konsoloslukları tarafından verilir. Bu sorunun cevabı ne olacak arkadaşlar? C şıkkı askerlik hizmetini yapmak üzere memlekete celp edilenlerle yabancı memleketlerde yoksul kalmış oldukları sabit olan Türk vatandaşlarının pasaportları Türkiye dönüşlerini teminen altı ay süreyle uzatılır. altı ay değil, bakın yukarıda da buna benzer bir soru gelmişti. bir ay olmuş olacak. Ee, cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Dördüncü soruya geldik. beş bin altı yüz seksen iki sayılı Pasaport Kanunu'na göre toplu bir halde yolculuk etmek isteyen ve en az kaç kişilik bir kafile teşkil eden Türk vatandaşlarına istedikleri takdirde umuma mahsus müşterek pasaport verilir? iki, üç, dört, beş. Cevabımız ne olacak bu soruda? beş olacak. beş, en az beş kişi olması lazım ki bu şekilde bir e, umuma mahsus müşterek pasaport verilsin. Beşinci soru, beş bin altı yüz seksen iki sayılı Pasaport Kanunu'na göre harp tehlikesi veya memleket güvenliği gibi olağanüstü haller dolayısıyla Türk vatandaşlarının yabancı memleketlere gitmelerini kısmen veya tamamen men edebilme yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı, Bakanlar Kurulu, Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Cevabımız burada ne olacak? Beşinci soruda tabii ki bu yetki Cumhurbaşkanı'na aittir. Gerekli görürse men edebilir. Altıncı soru. Altıncı soruya geldik. beş bin altı yüz seksen iki sayılı pasaport kanununa göre yukarıdakilerden hangileri yukarıdakilerden hangileri pasaport yerine geçerli vesikalardandır? Pasavanlar, seyahat belgesi, hudut geçiş belgeleri, gemi adamı cüzdanları. Bunlardan hangileridir? A bir ve üç, B iki ve üç, C bir, iki ve dört, D bir, iki, üç, dört. Cevabımız burada ne olacak? altıncı soruda D şıkkı olacak. Tamamı bunların içerisinde var. yedinci soru ve son sorumuz. beş bin altı yüz seksen iki sayılı pasaport kanununa göre yukarıdaki hükümde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Diplomatik pasaportlar muvakkat görev ve seyahat için gidenlere görevlerinin veya seyahatlerinin mahiyetine göre bir seyahate mahsus olmak üzere veya azami nokta nokta sene için daimi görevle gidenlere de nokta nokta tespit edecek e, sürede geçerli olmak üzere verilir. yedinci soruda boşluklara ne gelecek? bir. Dışişleri Bakanlığı, bir. Bakanlar Kurulu, iki. Dışişleri Bakanlığı, iki. Bakanlar Kurulu. Cevabımız burada ne olacak? iki yıllığına Dışişleri Bakanlığı'nca verilir. Doğru cevabımız C şıkkı olmuş oluyor bu soruda da. Evet, sorularımızın çözümünü tamamladık. Açıklamalar kısmından soruların kendisine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da yirmi tane bu konuyla ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. İyi, iyi çalışmalar.